السلام عليكم، أنا خولة الشيخ الحليبي في Kulu Kadın Kooperatif'te إن شاء الله سنقوم في المطبخ السوري والتركي وبيعه.
Merhabalar, ben Meryem Aslı Aydın, Kulu Kadın Kooperatifi Başkanıyım. Kulu'da halihazırda üretim yapan kadınlarımızın bir arada üretimlerini satabilecekleri bir kooperatif kurmak istiyorduk. Türk Kızılay'ın kooperatiflere destek ilanını gördük, başvuru yaptık ve seçildik. Kooperatifimizin amacı kadınlarımızı sosyal ve ekonomik anlamda güçlendirmek. Ortaklarımız arasında geçici koruma altında bulunan Suriyeli ve Afganlı kadınlarımız da bulunmaktadır. Onların da yerel ürünlerini satışa sunmaktayız. Hedefimiz güçlü kadınların bir arada üretim ve satış yapmasını desteklemek ve istihdama katkı sağlamak. Kooperatifleşmemize destek olan, malzeme ekipman alarak bize satış ofisi kuran Türk Kızılay Konya Toplum Merkezi'ne ve UNHCR ekiplerine çok teşekkür ederiz.